Bu abi neden bağırıyor böyle? Bir dakika, biraz geriye gidelim en iyisi. Minecraft burası. Küpü var bir tane, iki tane arı ona doğru geliyor. Mutfağa geldik şu anda. Kapı açıldı. Kapıdan başka bir merciye geçtik. Küreğini aldı. Bahçede çalışmalar yapacak, abi gene bağırıyor. Arılar. Arıları görünce abiye sinir basıyor demek ki. Hii, uyuyan arılara bir tekme. Eyvah. Bence bu senin yandığının resmidir abicim ha. Arılar çok sinirlendi. Ona kızgın kızgın bakıyorlar ve maalesef elini güzelce şişirmişler. Abi orada küpünü aldı. Kesiyor. Bu ne acaba şimdi? Karpuz. Küp şeklinde karpuz. Minecraft karpuz bu. Wow, bakar mısınız? Çekirdekleri bile var. Dilimliyor dilimliyor. Ve şu anda smoothie'nin içerisine attı. Pardon, smoothie makinesi. Legoları şöyle bir çırparken onlar bakalım şimdi nasıl, neye dönüşecek? Şöyle bir sapını koparttı, oradan siyah bir şey. O ne acaba öyle? Hay Allah'ım ya, parmağını yere sürttü, yine ateşlendi. Bir dakika, ne yapıyor? Karpuzun sapını mı yaktı şimdi? Ve patladı. Karpuz patladı. Aa, sen yaptın bunların hepsini. Niye şaşırıyorsun acaba? Topluyor topluyor. Ah canım, karpuz gitti, görüyor musun? Şöyle bir onu deviriyor. Acaba şu anda ne yapacak? Suya çevirdi. Ve tabii ki yazın olmazı dondurma. Kabuğundan ne yapacaksın abi onun? Çekişte şöyle bir vurdu. Vay canına. Ne şekilde ha? Buzluğa attı, kapağı kapattı. Ve 0 derecede onları donduruyor. Vakit geçti, artık açabilirsin. Ağaç şeklindeki dondurmamız hazır derken bir eli engelliyor, öteki yemek istiyor. Bir eli engelliyor. Evet, şu anda Lego'dan dondurmayı sakın evde denemeyin. Nasıl, güzel mi abicim? Okey var mı? Yok, kesmedi. Bir tane daha yiyor şimdi. Okey. Oo, kola makinesi havadan uçtu. Pepsi makinesi de geldi ve ikisi bir çarpıştılar. Teneke kolaya dönüştüler. Durun bir dakika dedi. Abi ne yapacak acaba şu anda? Ice cream. Yine dondurma yapacak. Kolaları aldı. İki rakip marka. Kolayı nasıl fikirsizce dondurma kaplarına döküyor. İki tanesini Pepsi'den, bir tanesini koladan döktü. Herhalde lezzet testi yapacak. Ve buzluğun ağzını kapattı. Tik tak tik tak tik tak vakit geçiyor. Bu arada bunlar boş durmamak lazım diye doğrarken bunlar da Lego'ya dönüştü. Pepsi'den ne çıkacak acaba şimdi? Blueberry bence. Kesin blueberry. Tereyağını aldı. O neydi öyle, sebzeler kendi kendilerine hop kapı açıldı, içeri girdiler. Biraz tereyağı, biraz meyveler karıştırırken mavi nereden geldi şimdi? Ve buzluğun kapağını açtı. İşte dondurulmuş kolalarımız hazır. Hiç denediniz mi hayatınızda dondurulmuş kolayı? Yani bizim çocukluğumuzun adıyla meybuz.
Şöyle bir onların üzerine aldı. Sıvılardan sıkıyor anladığım kadarıyla. Evet. Aa, bununki kırmızı mavi oldu. Şu anda denemek için çok heyecanlı. Wow, üzerlerine bir tıkla logoyu yapıştırdı. Ve Pepsi'yi deniyor şu anda. ASMR'den anlaşıldığına göre yes. Mutfağın lambasını açtık, bu sefer ne yapacağız? Karpuz gördüm orada. Gerçek karpuz gördüm. Tavayı ocağa koydu. Abi artık aşmış kendini ya. Ocak bile Lego'dan. Acaba bu çikolata mı yoksa et mi? Şöyle bir tahtayla ayar verdi. Ne yapıyor böyle? Deniz gibi dalgalanıyorlar ve durdurdu. Bakalım bu ne acaba? Wow, çikolata sosu kesin bu. Evet, kesin karpuz. Çok güzele benziyor. Aa, eliyle pat diye doğradı. Yarısı Lego'ya, yarısı normal karpuza dönüştü. Evet, şöyle bir kestik onları. Dilimledik. Üst üstüne koyduk. Bunları da yine rondonun içerisine veriyoruz. Düğmeye bas abicim. Hop, dönerlerken biraz da içerisine şeker katıyor sanırsam. Bu kadarı yeterli. Evet, bence de bu kadar yeterli. Siz denediniz mi hiç? Karpuz suyundan dondurma. Bu seferki portakal mı acaba? Portakalı şöyle aldı, eliyle sıktı. Ve işte saplarını batırıyoruz. Haydi buzluğa. Görüşürüz, bay bay. Ve dondular. Çikolatalı, karpuzlu ve yanında portakallı dondurma. İlk önce çikolatalıyı deniyoruz. Karpuzlu ve portakallı, yutkunma sesine dikkat. Bir dakika, bir çarkıfelek var burada. Şöyle bir ellerini ovuşturduktan sonra çeviriyor, çeviriyor, çeviriyor. Ne çıkacak acaba bahtımıza? Buz mu çıktı? Ay çok sinirlendi abi. Eyvah. Hayır, onun istediği değil. E niye çeviriyorsun o zaman? Bakalım bu sefer ne gelecek? Ananas. Ve yukarıdan ananas düştü diğer meyvelerle birlikte. Fakat ananas gerçek. Şimdi abi ona bir dokunacak ve Lego ananasa dönüşecek. Var mısınız iddiaya? Hadi bakalım, bıçağımızı da kontrol ettik. Şöyle bir vurdu işte gördüğünüz gibi. Ananas da ananas yani. Şöyle bir bıçak salladı. Ve içinden işte Lego ananasımız hazır. Ananas sevenler burada mı? Sapını aldık tabii ki de onun içinde bir tane daha alınması gereken şey vardı. Onu hiç almadı yalnız. Blender'da şöyle bir çeviriyoruz. Çevirirken çevirirken hepsi küçümencik Legolara dönüştü. Ondan da dondurma yapıyoruz. Karpuz. Bu mor olan neydi acaba öyle? İncir miydi yoksa? Karpuzun içine aldık. Onu da hop akıttık. Burada donmasını mı bekliyorsun? İnanmıyorum. Dondurucuya koymaktansa odanın ısısını düşürdü. Ve tabağı şöyle üstünden geçirip karpuzlu dondurma.
Bence incirli dondurma ve ananaslı dondurma. Bu ne? Mario oynuyoruz şu anda. Vay! Mario geldi işte. Bunun içerisinde ne var? Bağıran bir şey var. Bu ne? Küpün içinde hareket eden bir şey var. Yeşil çıktı içinden. Sen nesin acaba? Ha! Elini soktu. Karpuz yeniden doğdu. Gözlere bakar mısınız? Ve güm. Abi şimdi karpuzu alıyor. Şöyle bir dokundu. Hepsini kırıp Lego'ya çevirdi. İşte Lego'dan karpuz suyumuz hazır. Tabii ki blender'a sığmıyor. Şöyle blender'ı çalıştırıp yine hepsini küçümencik hale çevirdik. Ve tekrar dondurma. Pembiş pembiş kalıplara yerleştiriyoruz. Şimdi abla onlara bir dokunacak ve ne oldu? Buzdolabı mı oldu? Ona da bir dokundu, buzluk oldu. Buzluğa da bir dokundu, devleşti ve yok oldu. Acayip bir video ya. Bu video var ya arkadaşlar, sadece bir günde 160 bin kez izlenmiş. Karpuzun içine o buzları dolduruyoruz. Diğer karpuz suyunu da doldurduk. Üzerine şöyle bir salladı. O ne acaba? Krem şanti miydi yoksa? Ve yemeye başladı. Bu sefer kaşıkla yiyor dondurmasını. Nasıl abicim, güzel mi? Ne diyorsun? Bekliyoruz. Sabırsızlıkla. Wow. Şu anda da karpuzu çikolataya batırıp yiyor. Ve hepsini yedi tabii ki. Abi çok mutlu. Parmaklarını şöyle bir çıtırdattı. Örtüyü kaldırdı. Örtünün altından ne çıktı? Bu ne? Buğday mı yoksa? Şöyle bir hepsini döküyor. Dökülen bir şey bu. Pasta mı yapacak yoksa? Işın tabancasıyla dokundu. O neye dönüştü? Bakalım ortaya ne çıkacak? Şu anda hiçbir fikrim yok. Bir şeyi paketinden boşaltıp kesti. Onu da şöyle bir yayıyor. Sanki pasta yapacak gibi ama bir şey geliyor. Among Us'lardan bir tanesi. Aa, tava kapattı üstüne. Ve o domatese dönüştü. Bu mutfakta biliyorsunuz her şey her şeye dönüşebiliyor. Hop, eliyle sıktı ve onu da domates suyuna çevirdi. Şimdi onu pişiriyor. Bılık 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 bılık. Tam da salça zamanı yani. Bir dakika ya, ben anladım. Kesin pizza yapıyor ha. Domates suyunu şöyle üzerine gezdirdi. Var mısınız iddiasında? Bu bir pizza. Bütün her yerine yaydı. Bu ne olabilir? Tabii ki kaşar ve sosisler. Wow, dilimleme makinesi mi? İşte al sana Lego'dan sosis dilimleri. Onları da dizdi. Mantarlar, soğanlar. Bu da sucuk olsun hadi. Diğer tepside başka bir pizza var tabii ki. Onun üzerine bezelye de dökmek istiyor. Gayet sağlıklı, güzel. Bence de uygundur. Havuç var. Ve yine bir makine geldi. O ne? Ateş fışkırtarak bunları pişiriyor. Fırın mırın yok yani. Ve işte pizza pişti. Abi zevkten dört köşe tabii.
Nasıl abicim, güzel mi? Lego'dan pizza. Sakın evde denemeyin. Ve diğer pizzamız da burada. Kırmızısı daha fazla bunun sanki. Fırın mırın yok artık. Hepsi koyduğu yerde pişiyor. Tahtayı üstten koydu. Ve her şeyi bir anda hallediverdi. Şimdi onun da tadına bakıyor. Güzel demesine gerek yok. Hepsini bitirdiğinden anlayabiliyoruz yani. Karpuz dondurma, ananas dondurma ya da Legolardan pizza. Sizin tercihiniz hangisi? Abone olmayı unutmayın sakın. Arkadaşlarınıza çok çok selamlar. Hepinize mutlu mesut iyi tatiller. Bay bay.